Poster notlarımızın bu sayfasında artık son hatırlatmaları yapacağız ve soru çözeceğiz. Burada çocuklar ilk hatırlatmamız sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir demiş. Gerçekten de şöyle bakalım. beş üzeri sıfır neye eşittir? bire eşittir. Ya da eksi beş üzeri sıfır neye eşittir? O da bire eşittir. Peki eksi beşin sıfırıncı kuvveti neye eşittir? Şimdi bu bire eşit değil. Neden? Çünkü buradaki sıfır sadece sayının kuvveti. Yani biri yazarsınız, işaretimizi ne yaparız? Eksi birimizi koyarız. Peki dedik ki sıfır hariç. Peki sıfır olsaydı ne olurdu? Yani sıfır üzeri sıfır olsaydı ne olurdu? sıfır üzeri sıfır ise ne olur çocuklar? Belirsiz olur. Onun dışında bütün sayıların birinci kuvveti ne yapıyor? bir yapıyor. İkinci kuralımız şu. Bir sayısının bütün kuvvetleri birdir. Gerçekten de mesela bir üzeri on nedir? E birdir. E bir üzeri eksi on nedir? O da birdir. Bir sayısının bütün kuvvetleri ne çıkıyor? bir çıkıyor. Daha sonraki hatırlatmamız yani kuralımızsa bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Gerçekten de bakalım. yedi üzeri bir nedir? yedidir. Ya da eksi elli üzeri bir nedir? İşte o da eksi elli olarak çıkar karşımıza. Bir tablomuz var. Bence çok önemli bir tablo. Çünkü matematikte başarılı olmak istiyorsanız, matematikte bir yol kat etmek istiyorsanız çocuklar sayılarla aranızın çok iyi olması gerekiyor. Yani iki üzeri yedi dediğinde hemen yüz yirmi sekiz diyebilmelisiniz. Ya da iki üzeri dokuz dediğinde hemen beş yüz on iki. Ya da beş üzeri dört nedir dediğinde hemen altı yüz yirmi beş demeniz gerekiyor. Bence bunu şöyle bir kağıda yazabilirsiniz. Duvarınıza asın. Yani görün bunların ne olduğunu. Aklınızda kazıyın bunları. Çünkü matematikte başarılı olmak istiyorsan bunları çok iyi öğrenmen gerekiyor. Ha, ikinin onuncu kuvvetine kadar olan sayıları çocuklar zaten iyi bilmeniz gerekiyor. E, artı üç üzeri altıya kadar, işte dört üzeri dört, beş üzeri dörde kadar, yine altı üzeri üç. Buraya kadar çok iyi bilmeniz gerekiyor. Buradan sonraki kısımlar ise evet bu konuda önemli mi? Önemli. Ama bundan sonraki kareköklü sayılar konusunda ya da ikinci dönem göreceğiniz Pisagor konusunda şu işlemler karşınıza çok çıkacak, yine bilmeniz gerekiyor. Nedir? İşte onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı, on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz, on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, on dokuzun karesi üç yüz altmış bir, yirminin karesi dört yüz, yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş, otuz, kırk, ellinin kareleri de dokuz yüz, bin altı yüz ve iki bin beş yüz. Özellikle şu son üçünü şöyle yapabilirsiniz. üçün karesine dokuz, e, iki tane ne koyuyorsunuz? sıfır. Ya da dördün karesine on altı, hemen iki tane ne koyuyorsunuz? sıfır. Ya da beşin karesi yirmi beş, yine ne yapıyorsunuz? iki tane sıfır koyuyorsunuz.
Sorumuza baktığımız zaman bize demiş ki dünyadaki kara parçalarının yüz ölçümü yüz kırk dokuz milyon kilometre karedir. Buna göre kara parçalarının yüz ölçümünün metrekare cinsinden bilimsel gösterimini bulunuz demiş ve bir hatırlatma yapmış. bir kilometre kare eşittir on üzeri altı metrekare. Çocuklar birimler, birimler sorularda veriliyor. Yani, e, L G S sorularında, e, kilometrenin metreye nasıl çevrildiği ya da işte tonun kilograma nasıl çevrildiği gibi işte ya da, e, santimetre küp işte desimetre küpe nasıl çevrildiği ya da litreye nasıl çevrildiği gibi, e, şeyler böyle parantez içinde size veriliyor yeni nesil sorularda. Bakalım yüz kırk dokuz milyon demiş. Şimdi yüz kırk dokuz milyonu nasıl yazarız? Çocuklar şunu da karıştırıyorlar. yüz kırk dokuz milyon deyince nasıl olacak? Kaç sıfır yazacağım? Ee, kaç tane sayı yazacağım? Ee, bunu şöyle an-, öğreteyim size ben. Mesela sayımız olsun. Ne olsun? Ee, dört yüz yirmi sıfır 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 sıfır. İşte bu şekilde yazmış olalım. Şimdi çocuklar burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, daha önceki hani yıllardan öğrendiğiniz gibi bu hani birler, onlar, yüzler, binler, on binler diye gidiyor basamak olarak. Bir de bunların bölükleri vardı. Yani şuradaki üç sayı çocuklar ne bölü? Birler bölü. Bölü. Buradaki üç sayı binler bölü. Binler bölü. Buradaki üç sıfır birler, binler, milyonlar. Milyonlar bölü. Şöyle Ö yazalım basamakla karışmasın. Birler, binler, milyonlar, sonra milyarlar. Milyarlar bölü. Sonra trilyonlar bölü. Sonra kat trilyonlar bölü. Sonra ne gelir? Kent trilyonlar gelir. Hani kat trilyondan sonra çok fazla karşınıza çıkmayacak. Yani çok zor bir ihtimal çıkması. Sadece bunları bilseniz yeter. Birler, binler, milyonlar, milyar, milyarlar, trilyonlar, kat trilyonlar diye gider. Ha, basamak adlarını da şuna göre isimlendiriyoruz. Bu üç tane sayının en sağındaki sayıya göre. Mesela birler basamağı birler bölü. Binler basamağı binler bölü. Milyonlar basamağı, yani şu sayımız milyonlar basamağına geçti. Milyonlar bölü, milyarlar bölü, trilyonlar, kat trilyonlar, yine bölük olarak bunları yazıyoruz. Bana yüz kırk dokuz milyon demişti. yüz kırk dokuz milyon şurada çocuklar bakın. Şuraya ne yazıyorum o zaman? yüz kırk dokuz yazıyorum. Kaç tane sıfır koyuyorum sonradan? üç, altı. Şu şekilde.
Hani birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü olarak yazabilirsiniz. Tabi soruda ne demişti buna? Kilometre kare demişti. Ha, benden ne istiyor? Metrekare. Şimdi metrekare dediği için ben bunu neyle çarpacağım? on üzeri altı ile çarpacağım. Yani o zaman şöyle diyebilir miyim? yüz kırk dokuz milyon çarpı on üzeri altı ne oldu artık? Metre kare oldu. Benden bilimsel gösterim istemiş. Bilimsel gösterim olabilmesi için virgülün nereye gelmesi gerekiyor? Buraya kadar gelmesi gerekiyor. Yani bir virgül kırk dokuz olması gerekiyor. Artık buna eşittir diyebiliriz. bir virgül kırk dokuz. Bakalım üç, üç de burası altı, iki de burada var sekiz. Yani sayımız sekiz basamak küçülmüşse üstümüzü ne yapıyoruz? sekiz basamak artırıyoruz. altıya sekiz koyarsanız kaç olur? on üzeri on dört olur. Cevabımız bir virgül kırk dokuz çarpı on üzeri on dört oldu. İkinci sorumuza bakalım. Demiş ki Cezmi amcanın tarlasına zarar veren bir bakteri türünün sayısı her saat bir önceki saatteki bakteri sayısının sekiz katına ulaşıyor. Bakteri her saatin sonunda sekiz katına ulaşıyormuş. Diyor ki bana soruda saat dokuzda tarlada dört üzeri yirmi bakteri varsa saat on birde kaç bakteri olur demiş. Şimdi baktığınız zaman çocuklar normalde benim elimdeki bakteri sayım kaçmış? Şöyle yapalım. dört üzeri yirmi. Şu şekilde. Ama her saat başında sekiz katına çıkıyor. Yani e, saat dokuz değil de saat on olduğunda, yani aradan bir saat geçtiğinde ben bunu neyle çarpmak zorundayım? sekiz ile çarpmak zorundayım. Artık kaç oldu saatimiz? Saatimiz on oldu. on sıfır sıfır diyelim. Sonra e, bir saat daha geçtiğinde o zaman ben bir sekizde daha çarparım. O zaman artık saatimiz kaç oldu çocuklar? Saatimiz on bir sıfır sıfır oldu. Ve bana saat on birde kaç bakteri var diyor. Ha, demek ki dört üzeri yirmi çarpı sekiz çarpı sekiz demeliyim. Ha, bakalım ne tabanlar eşit ne üstler eşit. O zaman ne yapıyoruz? Üstün üstüne başvuruyoruz. Ha, dört ile sekiz de neyin kuvveti çocuklar? ikinin kuvveti. O zaman dört üzeri yirmiyi nasıl yazabilirim ben? Bakın burada var. ikinin karesinin yirminci kuvvetinden bu da kaç gelir? iki üzeri kırk gelir. E şimdi iki üzeri kırkı sekiz ile çarparsam, yani bir saatin sonunda, bu arada sekiz de nedir çocuklar? iki üzeri üçtür. O zaman iki üzeri kırk ile iki üzeri üçü çarparsanız tabanlar eşitse üstler toplanırdı. kırk üç daha kaç yaptı? kırk üç yaptı. Aynı şekilde ikinci saatin sonuna geçtiğimizde iki üzeri kırk üçü sekiz ile çarptığımızda, yani iki üzeri üç ile çarptığımızda o da kaç yapar? iki üzeri kırk altı olur. Demek ki saat on birdeki bakteri sayım benim iki üzeri kırk altıdır. Bayağı büyük bir sayı.
Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Demiş ki şekildeki dolabın rafları eşit uzunluktadır. Evet, iki tane raf görüyorum yukarıda ve altta. Ee, ve raflara eş bardaklar hiç boşluk kalmayacak biçimde yan yana konulacaktır. Yani bu bardakların arasında hiç boşluk kalmadan yan yana dizildiğini düşünelim. Diyor ki üstteki bölme, bölmeye iki üzeri beş x eksi bir tane, alttaki bölmeye de bir bölü iki üzeri eksi yedi eksi üç x tane bardak konuluyormuş. Şimdi e, bardaklar aynı, e, raflar da aynı. O zaman senin e, buraya koyduğun, hani raflara koyduğun bardak sayılarının ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Yani bu, bununla bunun ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Bana buna göre demiş x kaçtır? Şimdi rafa sığan bardak sayılarına bakalım. Nedir? iki üzeri beş x eksi bir. Şöyle getirelim tekrardan. Şöyle koyalım. iki üzeri beş x eksi bir eşitmiş neye çocuklar? bir bölü ikinin eksi yedi eksi üç x'inci kuvvetine. Şimdi baktığınız zaman e, hani bu tabanı iki, bunun bir bölü iki. E ne yapabilirim? Eşitleyebilirim. Çünkü tabanları eşitleyeyim ki üstler eşit olsun. Ha, ikiyi aynen yazıyorum. iki üzeri nedir? beş x eksi bir eşittir. Bu hani payla paydanın yerini değiştirirsek ne olurdu? Üstün işareti değişirdi. O zaman siz bunu iki yaptığınızda eksi yedi ne olur? Artı yedi olur. Eksi üç x de ne olur çocuklar? Artı üç x olur. Şimdi baktığınız zaman artık tabanlarımız eşit oldu. Ne yapmamız lazım? O zaman üstleri de eşitlememiz lazım. Yani denklem çözüyoruz artık. beş x eksi bir eşittir yedi artı üç x diyebiliriz. Kuralımız neydi çocuklar? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Burada e, bilinmeyenler nedir? beş x ile üç x. Bilinenler ne? Eksi bir ile artı yedi. Yani siz üç x'i diğer tarafa atıyorsunuz. Şu tarafa atıyorsunuz. Sol tarafa. Eksi birde ne yapıyorsunuz? Sağ tarafa atıyorsunuz. Atarsak çocuklar ne olur? beş x hani artı üç x ya. Diğer tarafa attık, ne oldu? Eksi üç x oldu. Eşitliğin diğer tarafına geçen ifade zıt işaretli olarak geçerdi. Bunu yedinci sınıfta öğrendiniz. Eksi biri de sağ tarafa attığımızda yedi eksi birde ne oldu? Artı bir oldu. Ha, beş x'ten üç x çıkarsa ne kalır? iki x kalır. yedi ile de biri topladığınızda kaç yapar? sekiz yapar. iki x eşittir sekiz ise her tarafı ikiye böldüğünüzde x buradan ne gelir? dört gelir çocuklar. Cevabımız dört.